Yandaki şemada her satırda ve sütunda bulunan sayıların toplamı eşit olduğuna göre A, B, C, D sayılarını sıralayınız diyor. Bu durumda A artı on sekiz, B artı on yediye, o da C artı yirmi üçe, o da D artı on üçe eşit olacaktır. Bu durumda A, B, C, D sayılarını sıralayacak olursak en büyük sayımız D sayısı olacaktır. Çünkü en küçük sayıyla toplanmış. Daha sonra B, daha sonra A, en küçük sayımız da C olacaktır. Eşitsizliğini sağlayan x'in alabileceği değer aralığını bulunuz diyor. Paydalarımızı eşitleyecek olursak soldaki kesrimizi iki ile sağdaki kesrimizi üç ile genişletirsek iki x artı dört artı üç x artı dokuz bölü altı küçük eşittir kırk üç bölü altı. İki tarafı da altıyı sadeleştirecek olursak iki x üç x daha beş x yapacaktır. beş x bu taraftaki dört artı dokuzu karşı tarafa gönderecek olursak otuzdan küçük eşit olacaktır. X altıdan küçük eşit olacaktır. Bunun değer aralığını gösterecek olursak çözüm kümemiz altı dahil altıdan eksi sonsuza kadar ki tüm sayılarımız olacaktır. A kümesi bu şekilde olduğuna göre A kümesinde arada olma özelliğinin olup olmadığını gösteriniz demiş. K eşittir bir için K çünkü tam sayılar kümesinin elemanıdır demiş. X dört K artı birden beş olacaktır. K eşittir iki için X dört K artı birden dokuz olacaktır. beş ile dokuz arasında bu şartı sağlayan A kümesine ait başka bir herhangi bir eleman olmadığından A kümesinin arada olma özelliğinin olmadığını söylüyoruz. Yoktur. Aşağıda sembolik dil ile verilen önermeleri sözel dilde, sözel dil ile verilen önermeleri sembolik dilde yazınız diyor. O halde her x tam sayısı için demiş, her x elemanıdır z için X çift tam sayı ise x çift tam sayı ise tabii ki k elemandır tam sayılar ise bize diyor ki x karede çift tam sayıdır. X karede o zaman iki m gibi bir çift sayıya eşitleyelim. Tabii ki m de bir tam sayı olmak zorundadır. B seçeneğine bakacak olursak bize diyor ki bazı x'ler gerçel sayılar kümesine ait bazı x'ler x büyük sıfır ve x küçük eşit ondur ifadesi var. Bunu şimdi sözel ifade haline getirecek olursak bize en az bir x reel sayısı için buraya kadarki kısmı yazmış olduk. X sıfırdan büyük ve x ondan küçük veya ona eşittir. C seçeneğine geldiğimizde de herhangi bir tam sayının karesi negatif olmaz ifadesi var. Bu durumda herhangi bir tam sayı için n eleman z diyoruz ise n kare sıfırdan büyük eşit olmalıdır ifadesini yazıyoruz. Yukarıdaki boşluklara tam sayı, doğal sayı, rasyonel sayı, rasyonel sıfır, sayılardan sıfır hariç, reel yani gerçel sayı, gerçel sayılardan sıfır hariç kümelerinin hangi işlemlere göre kapalı olduğunu yazınız diyor. Toplama işlemi için yazacak olursak tam sayılarda kapalıdır, doğal sayılarda kapalıdır, gerçel sayıların hepsinde kapalıdır, rasyonel sayılarda kapalıdır. Çıkarma işlemine bakacak olursak tam sayılarda kapalıdır, rasyonel sayılarda kapalıdır, reel sayılarda kapalıdır. Doğal sayılar için aynı şeyi diyemiyorum çünkü küçük bir doğal sayıdan büyük bir doğal sayı çıkarsa sonucum negatif olacağı için doğal sayı olmayacaktır. Dolayısıyla kapalılık özelliği gösteremeyecektir. Bölme işlemine geldiğimizde ise paydamız sıfır olamayacağından gerçel sayılardan sıfırı çıkartıyorum ve rasyonel sayılardan sıfır hariçtir diyorum. Bu ikisi için kapalılık özelliğini gösterecektir. Çarpma işlemine baktığımda rasyonel sayılarda, tam sayılarda, reel sayılarda ve doğal sayıların hepsinde toplama gibi kapalılık özelliği gösterecektir. Beran'ın oynadığı bir oyunda bölüm boyunca aldığı puanlar seksenden fazla yüz kırktan azdır. Beran'ın puanlarının aralığını eşitsizlik ile ifade ederek sayı doğrusu üzerinde gösteriniz diyor. Beran'ın aldığı puana x diyecek olursak yüz kırktan az, seksenden fazladır. Bunu cebirsel olarak da gösterebiliriz. seksen ile yüz kırk arasında seksen ve yüz kırk dahil değildir. Bu durumda bunu sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursak Beran'ın puanları seksen ile yüz kırk arasında olacaktır. seksen ve yüz kırkı dahil etmeden aralığımızı çiziyoruz.